Türkiye'nin yerli ve milli genel maksat helikopteri T yetmişin yer testleri başarıyla sürüyor. İşte Türkiye'nin gururu o helikopterin görüntüleri.
Genel Maksat Helikopteri T yetmişin yer testleri başarıyla sürüyor. Savunma Sanayi Başkanlığı, milli yazılım ve donanımlarla üretilen T yetmişte gelinen son durumu sosyal medya hesabından açıkladı. Başkanlık paylaşımında TUSAŞ ana yükleniciliği, Aselsan, T E İ, Alp Havacılık ve Sikorsky alt yükleniciliğinde üretilen helikopterlerin yer testlerinin başarıyla sürdüğünü belirtti. T yetmiş helikopterinin uçuş testlerinin de tamamlanmasıyla yıl bitmeden uçuşa hazır hale gelmesi bekleniyor. Helikopterden testlerin tamamlanmasının ardından ilk etapta yüz dokuz adet üretilecek. Helikopterler, Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü kullanımına sunulacak.